Sağ taraf, sağ ekstremite ve
Ben yine geldim Ümraniye'de Tarihi Mısır Çarşısı'na. Burada gerçekten çok kıymetli e, bilgiler veren hocamız var, Ali Bey. Ali Bey'in bilgileriyle ben de kendi yöresel e, bitkilerimizden bir karışım yapacağım. Ve şöyle bir aletleri olduğu için bununla da çok rahat bir o karışımlarımızı çekiyor olacağız.
bir de eklem sıvısı takviyesi yapalım. İki şey yapalım, dört tane en sıvı yani.
Ben zaman kazanmak için buradan almak istediğim bitkilerimizi, bana gerekli olan bitkileri almış oldum. Ve bu bitkiler doğrultusunda şöyle bir gram gram paketleme yaptım. Bunlar nelerdir? Ve bunlar bizim yöremizde, e, beni bilenler bilir, Iğdırlar bilir. E, kepleme dediğimiz ve bunu kuymağın içerisine koyarız. Özellikle losa bayanlara doğumdan sonra iç organlarının rahatlamasıyla ilgili böyle bir kuymak üzerine döker. Bunları, bu karışımı toz haline getirip kuymağın üzerine döker, yeriz. Burada yedi sekiz tane şöyle bir karışım var. Bu karışımlarımız ki hocamız da bize bunların ayrı ayrı özelliklerini anlatmış olacak. Şimdi burada kakulemiz var, zencefilimiz, e, karanfil, muskat cevizi, e, karabiber, bizim nabat dediğimiz ama burada siz nöbet şekeri deniliyor ve havlucan, özellikle de baş tacı olan şöyle bir zence tarçınımız var.
Nöbet şekeri.
Ve hocamızdan bunların şimdi ayrı ayrı faydalarını almak istiyorum. Ve hocam diyorum çünkü e, tıbbi aromatik bitkiler uzmanı Ali Bey. Bu şekilde sizden rica ediyorum. Şimdi bu kakuleyi tek başına ben nasıl istifade edebilirim hocam?
Evet. Şimdi öncelikle yine e, eski kadim medeniyetlerin sırlarından bir formül. E, bütün dünyaya, bütün insanlığa şifa olsun. Yani harika bir formül.
Amin.
Harika özellikleri olan bir formülasyon.
Bunu tek başına ne şekilde kullanabiliriz?
İçindekilerden evet, kakule e, çok eski e, Çin tıbbından tutun. Yani e, çok eski kitaplarda e, yazılı olan ve şimdiki tıpta da bu ispatlanmış çok harika bir kalp damar, beyin damar, beyin gücü, öğrenme yeteneğini artıran harika bir bitki.
Peki damak tadımızda, damak tadında hangi şartlarda kullanabiliriz ayrıyeten?
Kesinlikle herkesin hayatında olsun.
Mesela kahve gibi.
Evet, yani, e, her türlü kahveye bu katılabilir veya, e, kıtlama şekeri gibi ağzımıza alırız, kahveyi içeriz, arada bir bundan ısırırız. Fresh bir tat gelir.
Aa, o çok güzel.
Genziniz açılır, zihniniz açılır, uykudan uyandırır. Yani, e, dünyanın en büyük yazılım firmalarından, e, İngiltere'de bir firmanın yazılım, e, yapan bir arkadaşımıza verdim. Dördüncü müdür oldum dedi.
Ah mükemmel.
Dünyada ikinci yazılım firması olduk ve o firmada dördüncü müdür oldum dedi. Onu bunlardan başka şeyler de verdim. Bir tanesi de buydu.
Ay, çok güzel.
Ya demişler ya Türk bu ne?
Peki
Sen uçuyorsun, bu beyin nereden geliyor?
muskatın faydası nedir hocam?
Mükemmel beyin besledim. Evet, e, muskat çok harika bir, e, insan, e, beynini, insan vücudunu gevşeten, e, adeta, e, sen düşünme, kendini bırak dedirten, relax yapan, e, bir, e, özelliği var.
Relax, rahatlatan.
Bebeklerin gaz gidermesinden tutun, e, aşırı sinir, stres durumlarında, e, bitkisel çayların içerisinde konuluyor.
Aa, çok güzel.
E, yani bu çok harika bir, e, stres atıcı ve vücudu da yani böyle kendini sinir stresten kitlemiş insanlara verdiğiniz zaman rahatlatma özelliği var. Yani bir nevi, e, amacınız neyse, e, ona göre az veya çok formülasyon içerisinde konuluyor.
Havlucanı tek başına kullanabilir miyiz?
Evet.
Özelliği nedir?
Evet, kesinlikle havlucan, e, mükemmel bir, e, vücudu ısıtan, e, bitkilerimizden. Bu da zihin açan, özellikle altını ıslatanlar veya idrar yolu kaçıranlar veya prostat olanlar.
O durumda nasıl kullanıyoruz?
Yani çayı var, tozu var, toz şeklinde var. E, yine, e, balla veya pekmezle karışım şeklinde. Yani havlucan mutlaka hayatınızda olsun. Harika bir şey.
Teşekkürler. Karabiberimiz.
Evet, karabiber atomdur ya. Bu bitkilerin atomu. Niye öyle diyorum ya? Ne var bu karabiberde falan? Karabiberin öyle bir, e, frekansı var ki, e, diğerlerinin hepsine, e, işte düşünün on tane atınız var. E, bir tanesi koştuğu zaman diğer dokuzunu da arkasından götürüyor. Doğru mu? Düşünün.
Karabiber.
Karabiber harika, yüksek frekansa sahip.
Deku.
Şöyle bastıracaksınız böyle, e, içi dolu dolu olacak. Yani tane olarak, e, hayatınızda, çorbalarınızda, pilavlarınızda, hayatınızda tane olarak kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hayatınızda mutlaka olsun.
Mutfakta kadınların
Ve kesinlikle fresh olsun, taze taze çekilmiş olsun.
imdadına koşan, damak tadına hitap eden yani karanfilimiz
Mükemmel. Evet. Ki, evet, kesinlikle. Evet, karanfil hasta gider.
zaten
Yani, e, harika bir şey bu karanfil. Yani öyle güzel, öyle hoş bir şey ki hem kokusu hem tadı. Yani diüretik bir, Vücudunuzda bir ödem var, bir sıkıntı var, eee, işte başınız ağrıyor, mideniz bulanıyor vesaire. Eee, bir hemen bir iki üç tane çay olarak veya sürekli ağızda, ımm, durması, bir kenarda sürekli yavaş yavaş onu, ııı, emmek, eee, en güzelidir, en hoştur. Eee, bir diş ağrısında yani, eee, çok harika, çok özellikli olan bir bitkidir. Bu aroması, evet.
Aroması da mükemmel.
Bu da yani katerize etki yapıyor.
Şimdi tarçın.
Evet, tarçınımız tam kış zamanı hem unutkanlığa hem vücudu ısıtıyor hem, eee, beyin damar, kalp damar, yani damar sağlığına hem, eee, kan şekerinin ayarlanmasında uyarıcı bir özelliğe sahip. Çok harika bir şey bu tarçın. Gerçekten anlatama, anlatarak bitiremeyiz.
Şimdi bizim nabat dediğimiz, sizin nöbet şeker dediğiniz şekeri bana anlatabilir misiniz?
Evet. Yani, yani şekerlerimiz vücudun, e, evet.
Şeker hastaları, şimdi ben de şeker problemim yok. Bu karışımın içine nabat şekerini ilave edeceğim. Ama faydası nedir, zararı nedir, şeker hastaları için ne olabilir?
E, her zaman tabii diyabet, e, tip bir, tip iki dediğimiz, e, her zaman dikkat etmesini öneriyorum. Dikkat, dikkatli kullanalım. İnsan vücudu, e, işte karaciğer enzimleri, pankreas çalışmasında, e, şekerin çeşitleri var. E, işte fruktozdur, e, mesela üzümde monosakkarit vardır. E, daha enerjisi, frekansı yüksektir. Yani, e, bir nevi hafızası vardır. E, bu nöbet şekeri de bu bitkilerle çok uyumlu. Bunu tavsiye ediyorum yani kesinlikle.
Siz biraz önce bana dediniz ki nabat şekerini, yani nöbet şekerinin şeker hastalarının kullanmasında sakınca var mıdır? Yoksa bunun yerine doldurabilecek, burada siz bana şeker otundan bahsettiniz. Onu da dahil edebilir mi?
Evet, doğal olarak.
O şeker otunun özelliği nedir hocam?
Yani, şeker otu, şekerin on katı, yani özelliğine göre bir şeker tadının on katı daha tat, fazla tat veren, aynı meyan kökü gibi, e, Coca-Cola'da falan kullanıyor ya, e, çok harika, yüzde yüz doğal bir bitki.
Ha? Hayır hayır.
Yani o şeker,
Yani ağzınıza alıyorsunuz yaprağı, şekerin on katı fazla şeker tadı alıyorsunuz.
Ulan büyükleri <laughs> kavadan büyük de. Vallahi büyük.
ben ilk defa duydum onu.
Harika bir şey.
Yani şeker hastaları onu şeker niyetine e, kullanabilirler diyorsunuz.
Yo. Ona karıştırma sen de.
Yani şeker hastalarını yani, e,
Tatlandırıcı olarak mı demek istediniz?
Ya İlyas sen de var ya.
sabah yani on, on buçuğu geçmesinler.
Getiriyorum sen de var ya. <laughs>
Yani bu tür doğal şekerleri kontrollü olarak kullanabilirler.
Büyük vallahi büyük ya.
Yani, e, şekerde glikojen olarak eklem sıvılarından tutun, e, çok faydası var.
İlyas ben yaparım. Bak bugün sabah komşum var ya hep zeytinyağları doldurdu.
Tamamen kesmek yerine kontrollü tüketmek. Neden? E, çünkü, e, sabahları şekerli gıdayı aldığımızda akşama kadar harcamış oluyoruz.
iki yüz elli miligram, yarım kilo, bir kilo, yüz miligram.
Ama akşam aldığımızda sabaha kadar kan basıncı düştüğünde kılcal damarlarımıza daha çok zarar veriyor.
Yüzü yirmi saydım, yirmi lira. iki yüz elli ya kırk liraya şey, yarım kilo
Ve sabahları kesinlikle, Az da olsa şeker ihtiyacımızı giderebiliriz.
Yok, benim demek istediğim yani şeker hastalığı, o şeker otunu şeker niyetine tercih edebilirler.
Tercih etsinler. Evet, şekerli bir gıda olacaksa.
Şimdi zencefilimiz.
Evet, zencefilimiz çok e, harika bir özelliğe sahip. E, vücudu ısıtan, kan dolaşımını katkıda bulunan, yani e, midemiz mesela e, rahatsız diyelim. Hemen soğuk suya koymak şartıyla hemen bir tatlı kaşığı soğuk suya koyun. Hop için.
Aa, çok ilginç.
Hemen, e, sayın yani on dakikada hemen e, rahatlayacaktır mideniz kesinlikle.
Midede yanma, şişkinlik.
Evet. Yanma, her şey rahatlayacak. Önce bir hafif bir yanma gibi oluyor. Ondan sonra hop bir rahatlatıyor. Çok güzel ter atmada.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani e, bununla birlikte biliyorsun çok meşhur eski kadim medeniyetlerde zencefil diyorlar. İşte sirkeli, zencefil tozlu, ballı karışımlar var. Basit böyle her evde hemen yapabileceğimiz.
Evet.
Yani zencefil mutlaka hayatımızda olsun.
Olsun.
Yani
Şimdi ben bunu Barış Manço'nun dediği gibi işte biraz ondan biraz ondan bu baharatlarımızı sizden rica edeceğim. O değirmenimizde çekelim. Bana bir karışım hazırlayalım.
of, çok harika.
Ben böyle yaptım ve bunları ben özellikle ılık şey sıcak suyda veyahut da ki özellikle s-, sütle içiyorum ve bu karışımda ben salep tadını alıyorum.
Evet.
Çok da hoşuma gidiyor ama şimdi burada gram gram yaptım ben. Buradaki olay kullanıcı olacak olan arkadaşlarımız, onu da ben kendi bilgim olarak söyleyeyim. Kendi damak tatlarına göre bunun yoğunluğunu, kıvamını kendileri ayarlayabilir. Mesela ben tarçının biraz daha ön planda olsun istediğim için tarçını biraz daha öne aldım. Ve şimdi gidelim, rica ediyorum bunların çekimini yapmaya, şey, değirmende öğütmeye.
Evet. E, Ee, insan psikolojisine hani bir lohusa e, düşünün. Psikolojisini zor bir şeyden kurtulmuş, yeniden hayata aşk ve sevgiyle devam edebilmesi için e, böyle bir karışım onu motivasyonunu artırıyor, mutluluğunu artırıyor ve ağır travmalardan sonra, yani sadece lohusa için değil, yani bütün insanlığa armağanımız olsun.
Ama siz bun
Kim ağır travma geçirmiş onu kullanabilir, kafası öyle bir rahat olur, harika hisseder kendini.
ama bu da, bu da güzel bir, e, kafa yapıyor dediniz bu <laughs> muskat için.
E, ama karışımın içinde olunca bir sorun yok.
Karışımın içinde olacağı için ayrı, ayrıyeten de tüketebiliriz tabii ki bunu.
Evet. Her zaman yani her evde olması lazım gereken baharatlardan biri yani.
Rahatlatıcı olduğu için. Çok teşekkür ediyorum.
Şifa olsun.
Şimdi bunları alıyorum. Değirmenimizde çekelim.
Veriyorum.